Veteriner olmak, bir canlının hayatına dokunmak. Sadece bir meslek değil, büyük bir sorumluluk. Kimi zaman bir kedinin sessiz bakışında, kimi zaman bir çiftlikte sabaha karşı verilen mücadelede. Veteriner hekimlik, sabır, bilgi, vicdan ve cesaret isteyen bir meslektir. Peki veteriner hekimler ne yapar? Bu meslek ne kadar zor, ne kadar güzel? Üniversitede hangi fakültede okunur? Hepsini bu videoda anlatıyoruz. Veteriner hekim ne iş yapar? Veteriner hekimler yalnızca kedi ve köpeklerle ilgilenmez. Onlar, evcil hayvanların sağlığını korur, çiftlik hayvanlarının bakım ve tedavisini yapar, hayvanlardan insanlara bulaşabilecek hastalıklarla mücadele eder. Gıda güvenliği ve halk sağlığında görev alır, aşılama, cerrahi, doğum, teşhis ve koruyucu hekimlik yapar. Yani veteriner hekimlik, hayvan sağlığı kadar insan sağlığını da koruyan çok önemli bir meslektir. Veteriner hekimlik hangi fakültede okunur? Veteriner hekim olmak için üniversitelerde bulunan veteriner fakültesi okunur. Eğitim süresi 5 yıl. Eğitim dili genellikle Türkçe, bazı üniversitelerde İngilizce destekli. Mezun olanlar veteriner hekim unvanı alır. Eğitim sürecinde anatomi, fizyoloji, mikrobiyoloji, farmakoloji, cerrahi, doğum ve jinekoloji, hayvan besleme, halk sağlığı gibi çok yoğun ve zorlayıcı dersler alınır. Bu bölüm ezberden çok bilgi, uygulama, sorumluluk gerektirir. Üniversite eğitiminin zorlukları. Veteriner fakültesi öğrencileri için eğitim süreci kolay değildir. Ders yükü fazladır. Laboratuvar ve uygulama saatleri uzundur. Kadavra çalışmaları yapılır. Nöbetler ve saha uygulamaları vardır. Psikolojik olarak zorlayıcı anlar yaşanabilir. Hayvan sevgisi kadar dayanıklılık ve disiplin de gerekir. Bu bölümü seçen öğrenciler daha okuldayken mesleğin ağırlığını hisseder. Mesleğin zorlukları. Veteriner hekimliğin zorlukları az değildir. Duygusal olarak yıpratıcıdır, fiziksel olarak yorucudur. Uzun saatler ayakta çalışma, gece çağrıları. Acil durumlar vardır. Bazen ekonomik ve sosyal değeri yeterince anlaşılmayabilir. Hayvan sahipleriyle iletişim zor olabilir. Kırsal bölgelerde çalışma şartları ağır olabilir. Ayrıca veteriner hekimler ısırılma, tekme, enfeksiyon riski gibi mesleki tehlikelere de açıktır. Mesleğin güzellikleri. Ama tüm bunlara rağmen veteriner hekimliği özel kılan çok güzel yönler vardır. Bir canlının yeniden sağlığına kavuşmasına vesile olmak, sahibiyle hayvan arasındaki mutluluğu görmek, bir doğuma yardım etmek, zor bir ameliyatı başarıyla tamamlamak, sessiz bir canlının sana güvenmesi. Bunlar parayla ölçülemez duygulardır. Veteriner hekimler konuşamayan canlıların sesi olurlar. Her iyileşen hasta mesleğin tüm yorgunluğunu unutturabilir.
Mezun olunca nerelerde çalışabilir?
Veteriner hekimler mezun olduktan sonra hayvan kliniklerinde, hayvan hastanelerinde, çiftliklerde, Tarım ve Orman Bakanlığı'nda, belediyelerde, gıda üretim ve denetim alanlarında, ilaç ve aşı firmalarında, akademisyen olarak üniversitelerde çalışabilirler. Çalışma alanı oldukça geniştir. Kimler veteriner hekim olmalı? Bu meslek, hayvanları gerçekten seven, sorumluluk almaktan kaçmayan, sabırlı, soğukkanlı, zor şartlarda çalışabilen, vicdanı güçlü kişiler için uygundur. Sadece hayvan seviyorum demek yeterli değildir. Bu meslek, emek, fedakarlık ve güçlü bir psikoloji ister.
Veteriner hekimlik,
Zor ama anlamlı, yorucu ama değerli, duygusal ama bir o kadar güçlü bir meslektir. Eğer bir gün bir veteriner hekimin emeğini görürsen, bil ki o sadece bir hayvanı değil, bir hayatı korumak için çalışıyordur. Merak ettiğiniz başka meslekler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buna benzer içerikler için abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.